Nedir durum?
Merak etme. Tampon yaptım ben. Baygın ama şimdilik sorun yok.
Bülent Yiğit'i Trabzon'a getirip abime teslim edecekmiş.
Oo, haberler iyi.
Sayenizde. Ben size ne kadar teşekkür etsem az.
Estağfurullah bacım. Niko'nun bu alçaklığı yapacağını bilemedik. Sen kusura kalma.
Geçti gitti, tamam. İdris, biz bir an önce çıksak. Siz bu herifi saklayacak bir delik ayarlasanız. Bana konum atsanız. Abim Yiğit'e ulaşınca ben seni arasam sonra...
Senden haber alıncaya kadar salmayacağım bu itleri, anladım.
Sana borçlandım İdris.
Buradaki dalgadan Nurhan yengene bahsetmezsen ödeşmiş oluruz.
Ya bizde gammazlık olmaz ama...
Bize de ters değilsin, tamam. Tamam da biz buraları toparlarız. Haydi. Haydi.